Ekrem abi kanalından herkese selamlar dostlar. Yine bir bonus hunt videosuyla karşınızdayım. Tam tamına 100.000 TL 10 tane oyundan 10'ar bin liralık satın alım yaptım canlar. Umarım güzel bir bonus hunt olur, güzel bir kazanç, güzel bir video olur diyerekten başladık. Hadi bakalım. Boş geçme. Çok boş. İlk oyun boş. Bu arada canlarım ekrem1.com tarayıcınıza yazarsanız Chrome veya Safari fark etmez. Ekrem1.com yazarsanız web sitemize giderseniz tam 10 tane deneme bonuslu site getirdik. Bunların canlar her biri yatırımsız arkadaşlar. Yani yatırım yapmadan çekim verebilme imkanınız mevcut. Onun için tek yapmanız gereken her birinden ayrı ayrı üyelik oluşturup şansınızı denemek arkadaşlar. Şansınızı siz de gidip üyelik oluşturup deneyebilirsiniz. Yatırımsız çekim yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun canlar. Bu oyun patlak. Hemen ikinci oyunumuza geçiyorum. Hemen ikinci oyunumuza geçiyorum. Wild West Gold. Megabytes. Ver bakayım. Haydi güzel bir ödeme. Uzattı. <coughs> Uzattı. Artı 2 miydi? Aynen. Ver. Çarpan hala gözükmüyor. Hala çarpan yok. Tezgah lan bu. 2-3. Çok geç attı. Bu oyun da patladı.
Son spin. Hiçbir şey olmadı. Bak bak bak. Şimdi mi atıyorsun? Terbiyesiz. Şimdi mi atıyorsun? Hemen yeni oyunumuz canlar. Odin Megaways. 100.000 lira bağladık. Bakalım ne alacağız. Şu an 3. oyundayız. Daha 7.000 lira kurtarabildik. Garibin yüzü güler mi? Haydi. Haydi. Her gece 12'de yayındayız arkadaşlar. Şaşmaz. Her gece çift sıfırda bu kanalda yayındayız arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız yayın bildirimi gelir. Bildirim geldiğinde de etkinliğin bildirimi de gelir canlar. Her gece dağıtıyoruz maşallah. Her gece dağıtıyoruz. Bir müdahale. Ödemelere baksana ya. Yandık. Yandık. Vallahi yandık. Hemen sıradaki oyunumuz. Nerede? Merlin Megaways. Problem, problem, problem. Ver lan. Bahis. Kırmızıya takılma be. Lan geçti. Ananı satayım. Son saniye geçti. Bir daha ver. Hayır güzelsin. İşte bu. İşte bu. Ver 18 spin. Hadi bir maxi. 18 iyidir abi. 18 iyidir. Çarpan yapmamız lazım. Bol bol patlaman lazım. Bol bol patlaman lazım. Aman diyeyim boş geçme. Aman diyeyim boş geçme lan. Canın yerim devam. Gayet güzel devam, hiç bozma. Aynen hiç bozma devam. Süpersin. Devam oğlum devam. Koyacağız buradan, rahat olun. Boş geçmesin yeter. Açtım şom ağzımı herhalde yine baksana. Boşa bağladı.
Devam devam. Bozma kendini. Devam, güzel. Güzelsin. Nice, güzelsin. Ödemeye bak, devam. Lan bozma kendini, devam. Gayet güzelsin. Gayet güzelsin. Canını yerim senin. Canını yerim senin. Canını yerim senin. Parayı kurtardık. Boş geçme. Ya yeter ha, boş geçme be. 7 spinimiz daha var. Aha, Max Megabyte açtı. Aa, yapma be, güzelsin. Güzelsin. Devam mı? Lütfen. Nice, devam et. Helal lan sana. Helal lan sana, güzel. Gayet güzelsin. Gayet güzelsin. Gayet güzelsin. Son iki. Aç lan bir megabyte daha. Tamam. Yüze tamamla, yüze. Yatırdığımızı bir oyundan alalım. Yüze tamamla. Olsun. Gayet güzelsin. Bak bak. Tutarım ben bu işi. Güzel. Güzel. Hemen sıradaki oyunumuz. Bir iki oyundan daha şöyle vursak. Hemen sıradaki oyunumuz canlarım. Daha var. Daha oyunumuz var. 8 free spin mi değil. Mayıs. Durdu, güzel. 9 spin değil. Devam. Güzel. 11'e yürü lan. Aynen, tamam. 12'ye yürümeye gerek yok ya, versin. Daha risk atmaya gerek yok. Güzel, ver. Burada da ödeme var mı acaba?
Burada da ödeme var mı acaba? Arkadaşlar tarayıcınıza ekrem1.com yazarak web sitemize giderek deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz canlar. Bu deneme bonuslarının yatırım şartı yok. Yatırımsız her birinden ayrı ayrı çekim verebilme imkanınız mevcut dostlar. Bilginiz olsun. Hiç güzel bir sembol vermedi ki. Son spin paket. Bir sonraki oyunumuz. Severim bu oyunu. Wild Wild Riches Megaways. Sevilen oyunlardan. Kaç lan o? 8. Bahis lan. Aa, patladık. Ananı satayım. Olmadı. Vallahi olmadı. Vallahi yakışmadı. Sıradaki oyun. Vallahi yakışmadı. Burada da şansımızı deneyelim mi? 10 spin. Devam et. Hop! Son anda durdu lan. Ananı satayım. Ananı satayım. Devam mı acaba ya? Lan parayı kurtardık biraz. Riske atalım. Nice. Güzel. 25'e de yürür aslında da. O kadar da zorlamayacağım, ver. Aslında 25'e kadar yürürdü de. Buradan da güzel bir ödeme bekliyorum. Ama ekran patlarsa. Ama ekran patlarsa. Spin var da para yok. Boş geçme. 3'e de versene.
Bu oyundan da bir oyun ya. Bu oyundan da bir oyun. Son spin olan başaramadık. Hemen sıradaki oyunumuz. Kraken'e geçelim abi. Ama money back. Sıkıntı yok. Money back'imizi aldık. Ve 4000 lirada karımız var. Of, devam et. Son spin yine kurtardı bizi. Tamam. Hemen sıradaki oyun dostlar. Kraken. Megaways. Buradan da güzel bir ödeme lan. Üzme lan bizi. 2 çarpan. Başaramadık. Lan köpek balığı. Vermedi değil mi? Çok sana verdi. Aha, ne oluyor lan? Ne oldu ki? Son spin. 3. <laughs> Canını yerim. Canını yerim. Gayet güzelsin. Gayet güzelsin. Olur olur. Ben bu işi sevdim. Mustang Gold Megaways. Ben bu işi sevdim. Ne diyor? Risk al artı 3, risk alır artı 5 diyor. Al, ver bakayım risk. Aa, güzelsin.
Bir daha mı lan? Ver. Parayı kurtardık, ver. Durdu, güzelsin. Güzelsin. Canını yerim lan senin. 16 spin yeter abi. Yeter max win için. Yeter. Bir de ödeme yapsan. Ha, 3 tane kaç spin verecek şimdi acaba? 3 spin. 2 açsaydı 6 spindi. Olsun abi, gayet güzelsin. Gayet güzelsin. 2 collect var. Para yok. Collect yok. Gayet güzelsin. Bir de artık ödesem mi acaba? Bir de artık acaba ödesem mi? Bir yanlışlık var çünkü burada da. Bu paralar bizim olamaz. Kral 900 lira. Tezgah lan bu. Ver bir tane grand işi tatlıya bağlayalım. Bir granta bakar. İyi, Allah bereket versin. 100 attık. 150 aldık. 100 attık, 150 aldık. Canlar, güzel bir video olmuştur umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kalın sağlıcakla.